Merhaba. Bugün konumuz <laughs> cidden çok tuhafmış. Video nasıl başlatılır hiçbir fikrim yok. Ama başlıktan da gördünüz zaten. Liz ve Landon ayrıldı. Ayrılmak değil de yani Liz aldatıldı. Konuyu kısaca özetlersem bilmeyenler için söylüyorum. Liz çok güzel, çok zeki, çok bilgili, kendini yetiştirmiş, çok güzel bir kadın. YouTube videoları çekiyordu. Kızlara işte hayatla ilgili ya da kişisel gelişimle ilgili videolar vesaire çekiyordu. Zaten böyle tanındı kendisi. Tamamen sıfırdan bu kadar yükselişe gelen bir kişiydi. Ve tamamen self-made, yani kendi başına buralara gelmiş bir insan. Tabii ki böyle bir insanın bu şekilde aldatılması hepimizin çok tuhafına gitti. Yani kimse beklemiyordu. Çünkü böyle bir şekilde aldatılması derken şunu kastediyorum. on aydır bildiğim kadarıyla. Bu arada yanlış bir bilgi veriyorsam yani lütfen linçlemeyin. Videonun altına yorum olarak yazarsınız. Ben bildiğimi söylüyorum. dört aylık hamileyken aldattı. Snapchat'te işte başka bir kadınla buluşma ayarlamış vesaire. Bu tarz bir şey. Her neyse, konu zaten hani artık nasıl aldattığı falan değil. Aldatma aldatmadır. Peki ben neden bu videoyu çekiyorum? Çünkü ben bu olaydan sonra bazı şeyler fark ettim. Yani bazı dersler çıkardım kendime ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Aklınıza bir şey gelirse siz de artık yazarsınız. Öyle bir konuşuyorum ki sanki beni şu an milyonlar izliyor. Yani YouTube'da ilk videomu atacağım. Artık kim izler bilmiyorum. Hatta notlarımı bile aldım. Buraya yazdım. Çünkü çok unutkan bir insanım. Yani buraya yazmak zorundaydım. Birincisi, bir insan sizi hak ettiğiniz değer kadar değil, kendi kapasitesi kadar sever. Yani zaten bunu aslında çoğumuz biliyoruz ama tekrardan hatırlatmak istiyorum. Çünkü ben ne zaman çevremde aldatılmış bir görsem, bir kadın görsem, erkekleri bilmiyorum. Erkekler nasıl hisseder bilmiyorum. Siz yorumlara yazarsınız erkekler de mi böyle hissediyor mu, ama kadınlar olarak bir aldatılınca hep kendinde suç arıyor, hep kendinde bir eksik arıyor. İşte ben nerede yanlış yaptım vesaire. Ama bu senin yetersizliğin değil. Hani Liz gibi biri bile aldatılıyorsa şu güzelliğe bak. Olay sadece güzellik değil. Tamam, farkındayım ama hani bir erkek gidip de ay senden daha başarılı bir kadınla seni aldatayım derdinde değil. Genellikle biz ne düşünürüz? İşte benden daha güzel bir kadınla birlikte. Hayır, olay kesinlikle o değil. Olay kesinlikle adamın yaptığı şerefsizlik. Ya illa da adamın değil, işte partnerin diyeyim. Tamam mı? Bu aynı şekilde tersi için de geçerli. Yani mesela partnerimize ya da bir arkadaşımıza vesaire çok değer veriyoruz. Neden? Çünkü biz o kapasiteye sahibiz. Demek ki biz bu değeri hak ediyoruz ki karşımızdaki kişiye de bu değeri sunuyoruz. Ama karşımızdaki kişi bize o değeri vermiyor. Çünkü kendisi de demek ki o değeri hak etmiyor. Bundan dolayı böyle durumlar yaşanabiliyor maalesef. Bu kesinlikle sizinle alakalı değil. Eğer gerçekten biri sizi sırtınızdan bıçaklıyorsa o kendi şerefsizliğidir. Siz istediğiniz kadar iyi olun. Çünkü aldatılan kadınlara bakıyorum, aldatan erkeklere bakıyorum. Bir de aldattığı kadınlara bakıyorum. Aldattığı kadınlar derken yani kimlerle aldatmış diye.
Çok çelişkili durumlar var. Yani kesinlikle olay sizdeki bir eksiklik değil. İkincisi de güçlü bir kadınsan her zaman birilerinin hedefi olacaksın. Her zaman bazı insanların daha gelişmemiş egolarına tehdit olacaksın. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu kendim de çok yaşadım ve çevremde de çok yaşayan gördüm. Kendim nasıl yaşadım? Ben okulda çok yüksek notları olan bir kızdım ve çoğu erkek tarafından çok linç yiyordum yani. Hatta bazı öğretmenlerin bile gıcığına gidiyordum. Çünkü maalesef insanlar kendilerinde bir eksiklik görünce ve başkasının bu eksiği doldurduğunu görünce kendisi bu eksiği giderebilmek için kendisini geliştirmek yerine o kişiye saldırmayı tercih ediyorlar. Biliyorlar ki kendileri o kişinin kapasitesine sahip değil. Bu sefer sizi hedef alıyorlar. Bazı teorilere göre işte Landon Liz'i hedef olarak aldı. Birkaç yıl boyunca onu stalkladı ve ardından onun tüm istediği şeyleri kendisine sunarak onu tam sırtından bıçakladı. Şahsen ben de aslında böyle düşünüyorum. Olayın detaylarına girmeyeceğim çünkü konu bu değil. Ancak eğer güçlü bir kadınsan, neden kadın diyorum? Çünkü toplum kadınların güçlü ve bağımsız olmasına o kadar hala alışkın değil ki. Artık o kadar kendilerine yediremiyorlar ki. İstediğin herhangi bir alanda başarılı ol, bazılarının gözüne çok batacaksın, aşırı batacaksın. Buna hazır ol. Bir erkek olsaydı da belki yine yaşanabilirdi ama kızların yaşadığı çok farklı. Kızların yaşadığı kesinlikle her seferinde cinsiyeti yüzüne vurularak yapılıyor bu. Bu söyleyeceğim şey tartışma yaratabilir ancak dediğim gibi ben sadece kendi çıkardığım dersler için bir liste yaptım. Bence evlenmeden çocuk olmamalı. Yani bunun kesinlikle dinle bir alakası yok. Tabii ki de dini değerler de önemli ama sonuçta herkes dindar, herkes muhafazakar olmak zorunda değil. Ama şahsen bence herhangi bir dine mensup olmasanız bile evlenmeden çocuk olmamalı. Çünkü bu sefer arkadaşlar, özellikle bir kadınsan bak, sen her türlü o çocuğa bağlısın. Çünkü o çocuk senin içinde, sen o çocuktan kurtulamazsın. Sen artık bir annesin. Ama o adam resmi olarak bir baba değil. Bu adam sana hiçbir şey borçlu değil. Bu adamın sana hiçbir şekilde bir şey sunmasına gerek yok. Bu adam hiçbir şekilde senin yanında olacağına dair bir garanti yok. Şimdi boşandınız. Tamam mı? Boşanınca o zaman ne olacak? Bir kere resmi olarak bir baba sonuçta değil mi? Sonuçta ortada bir soy ismi var. Ya da en basitinden en azından çocuğun masraflarını ödeyecek. Tamam, Liz belki kendi çocuğunu büyütebilmek için yeterince servete sahip ama bu adam hiçbir şekilde herhangi bir açıklama yapmadan kendi hayatına devam edebilecek ve her şey yanında kalacak. Neden? Hiçbir şey ödemesine gerek yok. Hiçbir şekilde boşanmış insan etiketi üzerinde yok. Açıklamasına bile gerek olmayacak. Bunu söylemek bile zorunda kalmayacak. Bunu hayatından tamamen silebilir. Çünkü hayatında etki ettiği herhangi somut bir şey yok. Ama bir kadın için öyle değil. Bir kadın hayatında her zaman bu bir etiket olarak kalacak. Ondan dolayı bence yani iki taraf için de tabii ki de olmamalı ama özellikle kadınlar yani bence birazcık daha bu konuda e, tedbirli olabiliriz diye düşünüyorum. Bir güvence yok ortada. Ne çocuk için ne kadın için. Sonuçta bu adam Liz'i aldatabilmek için dört ay bekledi. Neden? Çünkü dört ay olunca artık kürtaj olmuyor. Mümkün değil. Adam sırf bunu bekledi aldatabilmek için ve ne oldu? Adamın şu an herhangi bir açıklama yapmasına gerek yok. Herhangi bir şey ödemesine gerek yok. Herhangi bir şeyin sonucunu Üstlenmesine gerek yok. Bir sonraki ise artık kaçıncıdayız bilmiyorum. Saymadım. <laughs> Hani bize diyorlar ya, kendine değer vermediğin sürece diğer insanlar da sana değer vermez. Kendine saygı duymadığın sürece başka insanlar da sana saygı duymaz. Ama şunu unutuyorlar. Sen bazen kendine istediğin kadar değer verirsin. Kendine istediğin kadar saygı duyarsın. Ama başkaları bazen bunu bile yapmaz. Her ne kadar kendine saygılı olsan da bazen yani bir insan eğer hadsizse her türlü hadsizdir. Sana saygısızlık yapar. E tabii önemli olan nedir? Bu saygısızlığı gördükten sonra ona haddini bildirmektir. Nedir? İşte hayatından silersin vesaire. Ama sonuçta o saygısızlığı görürsün. Olay bu yani. Olay tamamen sizde bitmiyor. Sen kendine istediğin kadar saygılı ol, istediğin kadar değer ver ama insanların yine sana şerefsizlik yapmasını bekle. Çünkü insanlar şerefsiz. Bir sonraki ise benim zaten uzun zamandır e, gözüme çok basıyordu bunu. Hatta ablamla falan da konuşuyorduk. O da fark etmişti ve ben sosyal medyada çok da fark ediyorum bununla alakalı konuşmalar. Bazı şeyleri dile getirmemek lazım. Bazı şeyleri insanların gözüne bu kadar sokmamak lazım. Bazı şeyleri bu kadar kesin görmemek lazım diye düşünüyorum. Bence Liz e, Landon'la birlikte olduktan sonra gerçekten konseptini değiştirmeye başlamıştı. Yani konsepti bağımsız, güçlü ve başarılı bir kadın olmaktan daha çok böyle hani lover girl era'ya geçmişti. Yani nasıl desem işte konudan biraz sapıyor gibiydi. Çok bağlıydı ona. Tamam, bu kesinlikle onun problemi, onun kişisel sorunu, ancak bunu sürekli dile getiriyordu. Sürekli onunla alakalı içerikler, sürekli bunları insana yansıtıyordu ve arkadaşlar bilmiyorum ama bence olacak, yani bir şey olacaksa da bunu insanlara söyleyince o şey olmuyor. Yani bu nazardan mıdır, başka bir şeyden midir? Hiçbir fikrim yok. Bu da son arkadaşlar. Bazı şeylerden kaçamıyorsun. Yani gerçekten bazı şeyler tamamen şans işi. Kendini istediğin kadar geliştir, istediğin kadar mükemmel bir insan ol, istediğin kadar güzel ol. Ya şans işi yani, gerçekten piyangonun kime çıkacağı belli olmuyor. Ben artık kesinlikle doğru partner bulmanın şansla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani artık şans mıdır, kader midir, yoksa Allah'ın seni sınaması mıdır, test etmesi midir bilmiyorum. Yani bazı şeyler gerçekten senin elinde olmuyor. İstediğin kadar dikkat et. İstediğin kadar standartlarını yüksek tut. İstediğin kadar karşındaki kişiyi böyle psikolojik olarak analiz et. İstediğin kadar dikkatli ol. Olacaksa oluyor. Ben yani bu çift hakkındaki haberleri okuyunca altındaki yorumlarda bazen şey görüyorum ve insanlar bu konuda o kadar cahil ki maalesef. İşte e, kadının yaptığı yanlıştan dolayı bütün erkekleri suçlamayın. Peki diyeceksiniz ki e, biz o zaman ne yapacağız? E, ne yapacağız? Ben şahsen dua ediyorum <laughs> yani Allah'a. Diyorum ki Allah'ım sen benim karşıma iyi insanlar çıkart. Yani ben işte dua eden bir insanım. Şahsen duaya inanan bir insanım. Duanın gücüne inan, inanan bir insanım. Allah'ın gerçekten istediklerimizi Ciddiye aldığını düşünüyorum. Bazı şeyleri artık hani evrene mi bırakırsın? Hani işte law of detachment mi? Ya da işte tevekkül mü dersiniz? Ya da başka bir şey mi dersiniz? Ya da bunun bilimsel başka bir adı mı vardır bilmiyorum ama olmayacaksa olmuyor. Mesela şey de diyorlar bana, hani bunu birkaç arkadaşım da tabii ki onlar şaka olarak dedi ama gerçekten bunu diyenler de var. Aa bak işte kızlara tavsiye veriyordu ama gitti kendi işte yine kendisini aldatacak birini seçti. Kızın videoları şöyle değildi ki, evet arkadaşlar bunları bunları yaparsanız aldatılırsınız ve bunları bunları yaparsanız aldatılmazsınız demiyordu ki. Bu kız size kendi başınıza nasıl güçlü olabileceğinizi, bazı zorlukların üstesinden nasıl gelebileceğinizi, nasıl başa çıkabileceğinizi anlatıyor. Ve aslında insanların göz ardı ettiği bir şey daha var. Liz'in yaşadığı bu olay aslında kendi kariyeri için çok büyük bir dezavantaj. Çünkü sonuçta insanlara nasıl doğru kararlar vermesi gerektiğini de her ne kadar direkt bir şekilde söylemese de sonuçta bir sürü kişinin rol modeli olduğu için böyle bir sorumluluk da taşıyor gibi bir izlenim yaratıyor. Ve böyle bir insanın bile bu şekilde aldatılması aslında bir nevi kendi kariyerini de zedeleyecek bir davranış ve kendisi de tabii ki de bunun farkında. Ondan dolayı şey de yapabilirdi. Aa işte artık Landon benim standartlarıma erişemiyor ya da artık onunla anlaşamıyorum ya da başka bir sebep de söyleyebilirdi. Ama apaçık bir şekilde aldatıldığını dile getirdi. Nasıl aldatıldığını tam dürüstlüğüyle mi bilemiyoruz ama sonuçta olayı dürüst bir şekilde takipçilerine, insanlara yansıttı. Ya aslında bu da işte tam videodaki verdiği tavsiyeleri izlediğini gösteriyor. Çünkü bence dürüstçe bir hareketti. Herkes yapabilir miydi bilmiyorum. Evet, terapi seansımızın da sonuna geldiğimize göre hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım bu video size küçük de olsa bir şeyler katmıştır. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Mua.